Merhaba arkadaşlar, ben Semih Karduz. Yeni bir yazılım hocası nokta com görsel videosu ile daha sizlerle birlikteyiz. Bugünkü görsel dersimizde sizlere yine çok boyutlu diziler hakkında konsol ekranı uygulamaları yaparak, e, konularımızı anlatmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Bugünkü konu içeriğimiz olarak ise, e, herhangi bir tuşa basıncaya kadar ekranın farklı yerlerine, e, farklı sırada, farklı renklerde ve birer saniye aralıklarla yazılım hocası nokta com yazısının, e, içerisindeki karakterleri, harfleri farklı farklı basan, e, programı yazmaya çalışacağız. E, ve bu konuyu daha net kavrayabilmeniz için gerekli olan birkaç ön bilgimiz var. Bunlara biraz göz atalım isterseniz. Arkadaşlar, bu konuyu daha net anlamak için giriş düzeyinde C Sharp bilgisi, for döngüsü, if else koşulu, system nokta console sınıfının altında bulunan statik metotlardan bazıları, thread nokta sleep, e, metodu, bu sayede, e, uygulamamızı bekletmemizi sağlayacağız ve random sınıfının altında bulunan, e, next isimli metot arkadaşlar. Bu, e, nesnelerin, bu metotların kullanımları, kullanımlarını biliyor olmanız sizin için çok çok büyük bir avantaj olacaktır diye düşünüyorum. Evet, yavaş yavaş amacımıza geçiş yapalım arkadaşlar. Amacımız nedir diye bir soru soracak olursak, bizim amacımız görsel eğitimin hemen ardından sizlere diziler hakkında genel bir bilgi aktarabilmek ve algoritma mantığınızı biraz daha, e, geliştirebilmek olacak arkadaşlar. Evet, yavaş yavaş, e, eğitimimizin içeriğine giriş yapalım artık. Konsol ekranı nasıldır diye bir soru soralım. Arkadaşlar, konsol ekranı, e, Windows tabanlı bütün işletim sistemlerinde yirmi beş satır ve seksen sütundan oluşan çift boyutlu bir dizi şeklinde düşünülebilir. E, zaten bizim konsol ekranı uygulamalarımızı çift boyutlu diziler videoları içerisinde yapmamızın sebebi de aslına bakarsanız konsol ekranında bir çift boyutlu diziymiş gibi kullanılabiliyor olması ve bunu, e, görsel olarak daha net ifade edebilmemizden kaynaklanıyor arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Bir de örnek uygulamamızın içeriğine göz atalım. Ee, arkadaşlar, örnek uygulamamızın içeriğinde ise konsol ekranı, konsol ekranının yapısı, konsol ekranında istenilen noktalara nasıl fokuslanabileceğimizi, yani istediğimiz herhangi bir satır ve sütuna gidip oraya istediğimiz verileri nasıl aktarabileceğimizi, konsol ekranında kullanıcıya veri gösterme işlemleri, e, uygulama bekletme, e, işlemi ve rastgele sayıları nasıl üretip bu sayılar üzerinde nasıl işlemler yapılır, bu sayılar doğrultusunda ne gibi işlemler yapılabilir, e, ve bu rastgele sayı üretme bizim ne gibi alanlarda kullanabileceğimiz bir olaydır. Bunlara göz atıyor olacağız arkadaşlar. E, şimdi devam edelim biraz daha ve uygulamamızın akış diyagramına göz atalım biraz da. Arkadaşlar, akış diyagramımıza bakacak olursak genel olarak uygulamamızı önce başlatıp A isimli bir değişken tanımlıyoruz ve değişkenimize ilk değeri olarak yazılım hocası nokta com değerini yazıyoruz.
Hemen ardından ise arkadaşlar e, geliyoruz X isimli bir değişken oluşturup rastgele, yani rastgele bir sayı üretiyoruz. bir ile yetmiş dokuz arasında. Bu yetmiş dokuz değeri bizim sütunlarımız arkadaşlar. Değişken ismine de X dememizin sebebi bizim e, X düzlemi, yani e, satırlı pardon sütunlarımızı kontrol ediyor olmasından kaynaklanıyor. Bizim toplam seksen adet sütunumuz vardı ve ilk sütunda e, sıfır indeks numarasıyla çağrılıyordu. Biz bu yüzden toplam e, bir ile sıfır ile yetmiş dokuz arasında bir değer üretmek istedik. E, ve bu üretilen değer bizim rastgele seçmiş olduğumuz herhangi bir sütun olacak. Aynı şekilde Y ise bizim satırlarımızı temsil ediyor. E, toplam yirmi beş satırımız olduğu için de sıfır ile yirmi dört arasında bir sayı üretilmesini söylüyoruz. Ve dolayısıyla bu alacağımız değeri de Y isimli değişkene atıyoruz arkadaşlar. Yani burada Y bizim rastgele üretilen ya da rastgele yerleştiğimiz bir satır. E, X ise yine rastgele yerleştiğimiz bir sütunu temsil edecek. R isimli değişkenimiz ise e, sıfır ile on beş arasında değer alacak yine. Bu ise arkadaşlar rastgele bir renk üretecek bize ve bu rengin numarasını da R isimli değişkende tutuyor olacağız. K isimli değişkenimiz e, yine rastgele A'nın length'i kadar e, gezecek. Yani A artık bizim kaç karakterliyse A değişkenin içerisindeki verimiz e, bu kadar, yani bu sayı aralığında bir e, rastgele sayı üretecek ve içlerinden herhangi bir karakteri bizim rastgele alabilmemizi sağlayacak. Yani bu doğrultuda bir K değişkeni oluşturuyoruz ve diyoruz ki A isimli değişkenin içerisinde bulunan K numaralı elemanı bize ver deyip karakterimizi artık kullanıcıdan almış oluyoruz. Hemen ardından e, ekrana yazacağımız karakterin rengini belirliyoruz arkadaşlar burada. R isimli değişkende bulunan numaraya göre belli bir renk alıyoruz elimize. Hemen cursor'ımızı da e, X ve Y koordinatlarına göre herhangi bir noktaya taşıyoruz. Konumunu değiştiriyoruz ve hemen ardından ekrana karakterimizi basıyoruz. Hemen daha sonra ise arkadaşlar yüz milisaniye bekliyoruz. E, bu normalde bir saniye demiştik biz e, tanımlamamızda, fakat bir saniye çok uzun sürüyor arkadaşlar. Biraz daha hızlı ve net görebilmek için ben bunu yüz milisaniyeye kadar düşürdüm. E, bu yüzden bu şekilde görünüyor. yüz milisaniye bekliyoruz ve daha sonra e, kullanıcının bu işlemler yapılırken herhangi bir tuşa basıp basmadığını kontrol ediyoruz. Eğer herhangi bir tuşa basılmamış ise e, bu yüz milisaniye bekledikten sonra bu işlemlerin tekrar edilmesi sağlanıyor. Yine rastgele bir nokta belirliyoruz, rastgele bir renk belirliyoruz, rastgele bir karakter alıyoruz ve bunları tekrar ekrana basıyoruz. Biz herhangi bir tuşa bastıysak eğer de uygulamamızı sonlandırıyoruz arkadaşlar. Uygulamamız genel olarak bu yapıda işleyecek, bu yapıda devam edeceğiz. Şimdi isterseniz e, Visual Studio ortamında kodlamaya başlayalım.
Ve Visual Studio'm açıldıktan hemen sonra Start Page pencerem getirildi arkadaşlar bana. Şimdi burada e, biz daha önce çift boyutlu diziler hakkında yapmış olduğumuz bütün uygulamalarımızı Multi Dimensional Arrays isimli bir solution altında toplamıştık. E, hemen bu solution'ımızı açalım tekrar. Start Page'in altında bulunan Recent Project bölümünde e, Solution ismimize tıklıyoruz arkadaşlar ve bu solution'ımızın açılmasını sağlıyoruz. Evet, e, hemen gelelim Solution Explorer'ımızı da açalım. Şimdi burada yapmış olduğum daha önceki projelerim duruyor arkadaşlar. Şimdi biz yeni bir proje yapacağız. Bunun için yeni bir proje dosyası eklemem gerekiyor bu solution'ıma. Bunun için ise arkadaşlar geliyorum, Solution ismime sağ tıklıyorum. Add diyorum ve New Project seçeneklerini seçiyorum. Biz burada C Sharp diliyle bir uygulama geliştireceğimiz ve geliştireceğimiz uygulama da Windows tabanlı bir uygulama olacağı için sol taraftaki yüklü template'ler altından biz Visual C Sharp dili altındaki Windows seçeneğini seçip orta bölümden yapacağımız uygulamanın tipini seçiyoruz arkadaşlar. Konsol uygulamasını seçiyoruz ve hemen projemize bir isim aktaralım. Diyelim ki Example otuz iki diyelim arkadaşlar. otuz bir miydi? otuz iki mi? En son hangisini yapmışız? otuz bir yapmışız. Biz otuz iki diyoruz ve OK diyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi burada dikkat etmeniz gereken ikinci bir nokta ise Example otuz bir isimli projemizin isminin koyu renkli olarak yazılmış olması. Bu şu demek oluyor arkadaşlar. Bu solution F beş tuşuna basıp çalıştırılmak istendiği zaman öncelikle Example otuz bir isimli proje çalıştırılacaktır. Yani bu projenin, bu solution'ın başlangıç projesinin Example otuz bir isimli proje olduğunu gösteriyor bu da. E, biz yeni yaptığımız uygulamanın F beş tuşuna bastığımızda çalışmasını istiyoruz. Bunun için e, bu solution'ın başlangıç projesini değiştireceğiz. Gelelim bunu yapmak için ise arkadaşlar başlangıç projesi olmasını istediğimiz proje ismine sağ tıklıyoruz ve Set as Startup Project seçeneğini seçerek e, artık bizim seçtiğimiz projenin başlangıç projesi olmasını sağlıyoruz. Şimdi bundan sonra yapacağımız işlem öncelikle e, kodlamada e, statik olan main metodunun içerisinde biz bir a isimli değişken oluşturuyoruz arkadaşlar. Tabi oluşturacağımız değişken string tipte olacak. A isimli bir değişken oluşturuyoruz ve içerisine yazılım hocası nokta com diyoruz ve noktalı virgülümüzü yerleştirelim. Hemen ardından ise arkadaşlar e, birkaç tane değişken oluşturuyorduk. Bu X, Y, Z gibi değişkenlerimizi oluşturuyorduk. Fakat bundan önce yapacağımız bir diğer işlem ise random sayılar üreteceğimiz için random sınıfından yeni bir adet e, new anahtar sözcüğüyle yeni bir nesne oluşturmak olacak. Bu nesneden bir tane daha üretiyoruz ve daha sonra geliyoruz arkadaşlar, integer tipte öncelikle x isimli değişkenimizi oluşturalım. Ve diyelim ki random sınıfının altında bulunan next isimli metodu çağır ve bunun overloadlarından üçüncü overload'una geliyoruz. Minimum, yani en küçük olabilecek değeri istiyor bizden. Diyoruz ki en küçük değer sıfır olabilir, en yüksek değer ise yetmiş dokuz olabilir. Biz bu değerler aralığında bir sayı üretilmesini istiyoruz diyoruz.
Hemen geliyoruz. Burada e, x değişkenin içerisine sıfır ile yetmiş dokuz arasında bir değer at, e, atayarak bizim e, değerlerimizi yazacağımız sütun numarasını bulmuş oluyoruz rastgele. Geliyoruz yine integer tipte y isimli bir değişken oluşturuyoruz. Burada da yine random sınıfının altında bulunan next isimli metodumuzu çağırıyoruz. Burada da sıfır virgül yirmi dört diyoruz arkadaşlar. Toplam yirmi beş adet e, sayı üretilmesini istiyoruz bizden. E, bu yirmi beş adet sayı da bizim satır numaralarımızı temsil edecek. Hemen ardından ise arkadaşlar yine integer tipte r isimli bir değişken tanımlıyorum. Bunda ise yine random sınıfının altında bulunan next isimli metodun üçüncü overload'unu kullanarak sıfır, e, pardon buna bir virgül yirmi beş diyelim, pardon on beş diyelim arkadaşlar. E, bu da bizim bir ile on beş arasında rastgele bir sayı üretilmesini sağlıyor. Bunu e, şu anda hani bu bir ile on beş arasındaki sayıdan nasıl bir renk üreteceğiz? Bunu şu anda tam olarak e, anlatabileceğim bir şey değil. Biraz sonra tam olarak yaptığımızda sizlere daha net bir şekilde aktarabilirim. Gelelim hemen bir de K isimli değişken oluşturalım arkadaşlar. Pardon, şöyle integer tipte K isimli değişken oluşturalım ve buna da diyelim ki e, yine R N D'nin yani random sınıfının altında bulunan next isimli e, metodu çağıralım ve maksimum value, pardon minimum value olarak sıfır verelim. Maksimum value olarak ise arkadaşlar A isimli değişkenimizin length'inin bir eksiğini verelim ve bu şekilde de bizim e, yazılım hocası nokta com yazısının karakter sayısı aralığında bir sayı üretilmesini sağlamış olduk. Hemen gelelim artık ekrana basacağımız karakteri bu kez seçelim arkadaşlar. String tipte e, bu kez karakter isimli bir değişken tanımlıyorum ve diyorum ki bizim A isimli değişkenimizin içerisinde bulunan K numaralı e, karakterimizi al ve bunu string bir ifadeye çevirerek bizim karakter isimli string değişkenimiz içerisine yerleştir diyoruz. E, bu K isimli değişkene bir yukarıdan işte sıfır ile on yedi arasında bir değer gelecekti. E, diyelim dört geldi arkadaşlar. Bakıyoruz hemen sıfır, bir, iki, üç ve dört, yani bize L karakteri gelecek. Dolayısıyla burada da diyeceğiz ki A'nın içerisinde bulunan dördüncü karakteri bize ver diyeceğiz. E, dolayısıyla bize L karakteri string olarak gelecek ve karakter isimli değişkenimize aktarılacaktır. Şimdi bundan sonra yapmam gereken şey ise arkadaşlar artık e, bizim konsol ekranımızın e, foreground color yani yazı rengini belirlemek olacak. Şimdi bizim yazı rengimizi belirlemek için biz R isimli bir değişkene bir ile on beş arasında bir numara atmıştık. Şimdi hemen R isimli değişkenimizi aktaralım. Ve bakın direkt altını kırmızı çizecektir. E, diyor ki bu integer tipindeki nesneyi ben sistem sınıfının altında bulunan, bulunan console color e, isimli tipe dönüştüremedim diyor. Biz de şöyle bir şey yapacağız arkadaşlar. Hemen baş tarafına bir parantez açıp kapatacağız ve diyeceğiz ki burada e, sen bu nesneyi Console color tipine çevir. Arkadaşlar, console color tipi bir enum'dur. Ee, her enum'u bu şekilde herhangi bir numarayla e, cast ederek çağırabilirsiniz. Çünkü burada içerideki her bir nesnenin aslına bakarsanız e, birer tane de değeri oluyor. Otomatik olarak değer tanımlanıyor bunlara. E, misal olarak şöyle bir şey diyebiliriz. Gray'in mesela değeri tam olarak bilmiyorum. Yani kesin bir şey söylemiyorum şu anda. Misal olabilir ki on iki. Dolayısıyla R isimli değişkenden bize on iki değeri geldiğinde bunu console color tipine cast ettiğimizde gray olarak gray bize seçili olarak gelebilir. White e, yirmidir misal, yirmi ise eğer e, R değişkeninde yirmi değeri var iken biz bunu console color tipine cast ettiğimiz zaman bize white değeri gelebilir arkadaşlar. Böyle bir uygulamamız da var. Şimdi arka plan rengimizi de random bir şekilde değiştirdiğimize, yani rastgele bir şekilde değiştirdiğimize göre artık e, konsol ekranımızda pardon konsol ekranımızda set cursor position isimli metottan faydalanarak artık biz satır ve sütun numaramızı buraya aktarabiliriz. Yani e, cursor'ımızı nereye taşıyacağımızı burada belirtebiliriz. Şimdi bizden öncelikle int left e, left isimli integer tipli parametre istiyor. Bu parametre arkadaşlar bizim sol taraftan olan uzaklığımızı, yani bizim e, sütun numaramızı istiyor. Biz sütun numarasını x isimli değişkende tutuyorduk. Verdik. Virgül koyuyorum. Yukarıdan olan uzaklığı istiyor. Yani satır numaramızı istiyor. E, bu kez de y isimli değişken değerini verelim ve cursor'ımızı da yeni yerine taşımış olalım bu sayede arkadaşlar. Şimdi cursor'ımızı da yeni yerine taşıdığımıza göre hemen e, yine konsol sınıfının altında bulunan write isimli metottan faydalanarak bizim elimize almış olduğumuz karakterimizi ekrana yerleştiriyoruz ve hemen ardından ise Thread sınıfının altında bulunan diyoruz fakat thread isimli class'ımız buraya getirilmiyor gördüğünüz gibi. Bunun yerine altına e, küçük mavi bir çizgi çıkartıyor arkadaşlar. Kutucuk çıkartıyor. Fareyi üzerine getirdiğimiz zaman ise küçük bir pencere açılıyor. E, tıkladığımızda da using system nokta threading, hemen altında da system nokta threading nokta thread isimli iki seçenek çıkıyor. Şimdi bunlardan bir tanesi e, direkt system nokta threading nokta thread yazarak bu class'a erişim sağlayabilirsiniz demek istiyor. Veya diyor ikinci bir seçenek olarak diyor system nokta threading namespace'ini using bloğunda açarsanız eğer e, bu class içerisinde, e, bu dosya içerisinde her yerde diyor e, bu system nokta threading isimli namespace'in altındaki bütün class'lara ulaşım sağlayabilirsiniz demek istiyor. Biz e, şimdi using bloğuna ekleyerek kullanalım. E, bu şekilde devam edelim. Evet, thread sınıfının altında bulunan sleep isimli metodumuzu çağırıyoruz ve bizden milisaniye cinsinde bekleme süresini istiyor arkadaşlar. Buraya da biz gelelim. Böyle yüz değerini verelim. Bizden yüz milisaniye beklemesini söyleyelim. Ve bundan sonra yapacağımız işlem ise arkadaşlar e, bekleme süresi bittikten sonra artık e, kullanıcının bir tuşa basıp basmadığını anlamak olacaktı. Şimdi bu işlemler ben bir tuşa basasıya kadar devam edecek. Dolayısıyla bunların bir döngü içerisinde bulunması gerekiyor. Bu işlemi bizim için yapabilecek en güzel döngü arkadaşlar do while isimli döngümüz. E, do while isimli döngü diğer programlama dillerinde daha farklı yapılarda. Mesela e, Pascal'da repeat until şeklinde, Delphi'de repeat until şeklinde de kullanılabiliyor. Bizim C Sharp'ta do while şeklinde kullanılıyor arkadaşlar. Şimdi geliyoruz burada öncelikle do while'ı bir tanıtalım size. Do while arkadaşlar ne olursa olsun döngüdeki şart doğru da olsa yanlış da olsa en az bir kere çalışacaktır. Çünkü dikkat ettiyseniz şartımız döngü parantezleri bittikten sonra kontrol ediliyor. Yani bu parantezlerin içerisi bir kez çalışıyor. Eğer döngüdeki şartımız hala doğru ise bu kez döngü bir kez daha dönüyor. Eğer yanlış ise döngüden çıkılıyor. Ama ne olursa olsun döngü içerisindeki veriler bir kez, kodlar bir kez çalıştırılıyor arkadaşlar. Bu yüzden e, bizim işimizi görebilecek şu anda en uygun döngü bu do while döngüsü. Çünkü bir işlem yapılmaya başlayacak. Yapılmaya başladıktan sonra benim bir tuşa basılıp basmadığımı kontrol edecek. Bu yüzden biz do while döngüsünün içerisine bu kodlarımızın tamamını yazıyoruz. Buraya şart olarak da şöyle bir şey diyelim arkadaşlar. Konsol sınıfının altında bulunan e, key available isimli property'den faydalanacağız. Bu key available isimli property ise e, bizim bu işlemler gerçekleştirilirken bizim herhangi bir tuşa basıp basmadığımızı aklında tutuyor. Eğer bir tuşa basmışsak bize true bir sonuç döndürüyor. Eğer herhangi bir tuşa basmamışsak false bir sonuç döndürüyor. E şimdi while döngüsü içerisine true değer aldığı sürece devam edecektir döngüyü döndürmeye. E ben bir tuşa bastığımda dolayısıyla buraya true gelecek ve döngü dönmeye devam edecek. Dolayısıyla bu işlemler tekrarlanacak. Halbuki biz bunun tam tersini istiyoruz. Biz bir tuşa bastığımız zaman bu işlemlerin son bulmasını istiyoruz. Bunun için ise arkadaşlar buradan gelecek sonucu biz tam tersine çevirirsek eğer, biz burada herhangi bir tuşa bastığımız zaman şu bölgeye true gelir iken şu bölgeye false gelecektir. Dolayısıyla e, buradaki döngümüz artık çalışmayacaktır diyelim ve e, uygulamamızı isterseniz artık bir kez bir çalıştırıp test edelim arkadaşlar. Hemen F beş tuşuna basıyorum. Evet, görmüş olduğunuz gibi ekranın farklı noktalarına farklı renklerde rastgele e, bizim yazılım hocası nokta com yazısının karakterlerini basıyor. Evet, hoş da bir görüntü oluşuyor. Evet, şimdi kapatalım isterseniz uygulamamızı ve adım adım ne yaptığımıza bir bakalım. Ee, her bir satırda ne gibi işlemleri yapmışız ya da yazmış olduğumuz kodları ne gibi işlemleri, e, yapabilmek için kullanmışız. Bunları inceleyelim biraz. Şimdi hemen dönelim geriye arkadaşlar ve gelelim. Öncelikle şu bölgede, e, ekrana basılacak olan karakterlerin bulunduğu bir char ya da bir karakter dizisi diyelim ve parantez içerisinde string bir ifade diyelim. Çünkü arkadaşlar string bir ifade e, aslına bakarsanız bir char dizisidir e, denilebilir. E, dizisi diyelim, şu şekilde aşağıya da oluşturduk diyelim. Ve gelelim e, bundan hemen sonra random pardon rastgele sayılar üretmek için amacıyla diyelim. Rastgele sayılar üretmek amacıyla random isimli sınıfımızdan yeni bir adet nesne türettik diyelim. Gelelim altına hemen e, e, rastgele bir sütun için sütun e, için R N D isimli nesnemizden sıfır ile yetmiş dokuz pardon yetmiş dokuz arasında bir sayı ürettirdik. Hemen ardından arkadaşlar burada aslında şu satırı e, kopyalayalım. Buraya da yapıştıralım. Çünkü burada sadece yeni bir sütun değil, yeni bir satır için yine R N D isimli nesnemizden bu kez sıfır ile yirmi dört arasında bir sayı ürettirdik. Geliyoruz rastgele bir renk için bu kez yine R N D isimli nesnemizden e, bir ile on beş arasında bir sayı ürettirdik diyoruz ve geliyoruz. Burada ise arkadaşlar <clears throat> e, rastgele ya da şöyle diyelim, A değişkeninden A değişkeni içerisinden rastgele bir e, karakter almak için e, rastgele bir karakter numarası ürettik diyelim. Ve hemen ardında ise arkadaşlar üretilen karakter numarasına göre e, string ifadedeki e, o karakteri alıp karakter şöyle yapalım. Karakter isimli değişkene aktardık diyelim. Daha sonra ise arkadaşlar e, rastgele ürettiğimiz renk sayısına göre e, bir renk seçilerek e, konsol ekranının yazı rengi olarak belirledik diyelim. Daha sonra yapmış olduğumuz işlem e, bizim X ve Y değişkenlerindeki değerlere göre e, kursörümüzü yeni noktasına taşıdık diyelim. Daha sonra ise arkadaşlar e, yeni noktaya ya da şöyle diyelim, e, kursörümüzün bulunduğu noktaya karakter isimli değişkende bulunan değerimizi bastık diyelim. Daha sonra ise arkadaşlar uygulamamızı E, yüz milisaniye beklettik. Ve burada arkadaşlar e, döngü bitiminde e, herhangi bir tuşa basılıp basılmadığını kontrol ettik. Eğer bir tuşa basılmamışsa döngünün yeniden çalışmasını sağladık diyoruz. Ve uygulamamız bu kadar arkadaşlar. Şimdi isterseniz slaytımıza geri dönüş yapalım. E, slaytımızda genel olarak bu e, anlattıklarımıza bir örnek özet geçelim. Neler anlattık buna bakalım. Arkadaşlar bugünkü bu görsel dersimizde konsol ekranından, konsol ekranının yapısından, konsol ekranında istenilen noktaya, istenilen satır ve sütuna nasıl pozisyonumuzu götüreceğimizi, cursor'ımızı nasıl taşıyabileceğimizi gördük. Konsol ekranında kullanıcıya e, çıktı almayı gördük ve bu çıktıların işte renklerini nasıl değiştirebileceğimizi de bu sayede görmüş olduk. Uygulama bekletme işlemini gördük arkadaşlar. E, yaz, yapmış olduğumuz programın nasıl e, belirli yavaşlıkta çalışabileceğini incelemiş olduk. Ve rastgele sayı üretip bu sayıları ne gibi yerlerde kullanabileceğimizi de sizlere aktarmaya çalıştık. Ve bu şekilde bir yazılım hocası nokta com videosunun daha sonuna geldik arkadaşlar. Konu hakkında sorularınız olursa skarduz et yazılım hocası nokta com mail adresinden bana veya yazılım hocası nokta com forumlarından yazılım hocası nokta com ekiplerine ulaşabilirsiniz. Her sorunuz cevaplandırılacaktır arkadaşlar. Ee, Bir başka yazılım hocası nokta com videosunda daha görüşmek üzere. Hoşça kalın.